Herkese yeniden selamlar gençler. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Sosis PUBG'yi bilmeyenleriniz var mı bilmiyorum ama Sosis PUBG benim daha önce çok oynadığım, çokça videosunu çektiğim, sadece Çin'de olan bir oyunda arkadaşlar ve nihayet yakın zaman içerisinde tüm dünyada olacak ama öncelikle globale gelmeye başladı arkadaşlar. Endonezya gibi bazı ülkelerde Google Play Store üzerine indiriliyor. Hatta ben de Google Play Store'umu Endonezya olarak ayarladım. Öyle indirdim. Tabii ki buradaki en iyi avantajımız, en güzel avantajlarımızdan biri tamamen oyunun İngilizce olması. Türkçe dil seçeneği yok. Belki hani globalde Türkiye'ye gelirse de Türkiye'deki Google Play Store'a belki arkadaşlar Türkçe gelir ama çok sanmıyorum. Her neyse videonun sonlarına doğru nasıl indirdiğimi anlatmaya çalışacağım. APK'sını bulursam da arkadaşlar açıklamalardaki linkten indireceksiniz. Onu da söyleyebilirim. Sosis PUBG süper arkadaşlar. Bu bildiğiniz PUBG arkadaş. PUBG Mobile gibi, yani içerikleri Fortnite'la PUBG karışımı diyebiliriz. Şimdi sizlere anlatmaya çalışacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi ayarlar falan her şey artık İngilizce arkadaşlar. Süper. Yani ben burada müziği kıstım işin açıkçası. Müziği de güzel ama kıstım. Grafikleri burada en yükseğe aldım falan böyle. Zaten oyun çok güzel arkadaşlar. Gerçekten olağanüstü. Yani ben bu oyunu çok seviyorum. Size içerikleri göstereceğim ama mesela klasik mod burada arkadaşlar, mesela şuradan haritaları seçebiliyorsunuz. Ben daha şu anda Battle Island'ı indiriyorum ama burada Rainbow Island açıkmış. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Solo seçiyorum. Confirm diyorum ve ready yapıyorum. Yanılmıyorsam arkadaşlar ben siz video çekmeden önce birkaç kere böyle girmeyi denedim ama çok uzun bekletiyor. Yani bir türlü maç mı bulmuyor bilmiyorum. Ama şu güzel yanı şu herhalde. Oyunda herhalde bot diye bir şey yok arkadaşlar. Yani bot olsa çoktan oyunu bir dakika içerisinde bulurdu diye düşünüyorum ama muhtemelen bot yok. Çok uzun bekletiyor. Yani maç bulmak için gerçekten uzun bekletiyor arkadaşlar. Herhalde oyun globale yeni yeni çıktığı için diyebiliriz. Şimdi ben burada maçı iptal edeceğim çünkü bulacağını sanmıyorum. Hani videoyu böyle çok uzun tutmak istemiyorum. Sizler indirdikten sonra artık maçınızı kendiniz yaparsınız. PUBG gibi düşünün. Ben size bazı şeyler göstereceğim sadece buradan arkadaşlar. Mesela şöyle bir oynayalım. Bu değildi. Şöyle alkış çala çala. Bu çok güzel ya gerçekten. Maçı iptal ediyorum arkadaşlar. Ben training yani alıştırma kısmına gireceğim. Alıştırma kısmında oyunun silahlarını bilmem nelerini göstereceğim ama zaten arkadaşlar hani bu sonuç olarak girdiğinizde PUBG Mobile gibi bir alan var. Alan daralıyor. Fortnite'da da öyledir. Alan daralmadan güvenli alana geçiyorsunuz. Sona kalan işte en son alanda birbiriyle çatışıyorsunuz falan. Sona kalan win alıyor. PUBG'de de aynı mantık vardı arkadaşlar. Ben bu arada emülatöre yükledim. Boşuna tableti falan yüklemek istemedim arkadaşlar. Ama tabletten de oynarız daha sonra. Sıkıntı değil. Şimdi ben şuradan öncelikle şu AVM'yi bir çakayım abi.
Tamam, AVM'yi çaktık, mermilerini de çakalım. Benim burada çok hoşuma giden değişik değişik silahlar var. Onları da sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şu AVM'yi aldım. Buradan 8 öküz, 15x'i ben size göstereceğim. 15x var abi. 15x ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Birazdan anlatacağım, merak etmeyin. Şunu alayım. Ondan sonra arkadaşlar bunu alalım. Tamam, neyse. Ondan sonra bunu alalım, bunu alalım. Bunlar uymuyor herhalde ama yine de aldım, topladım. Şimdi arkadaşlar 15x'i göstereceğim sizlere ama bir de ne alayım, ne alayım, ne alayım. Burada M416'yı belki çok merak edenler vardır diye M416 alıyorum. Mermilerini de alalım şurada. M416. Yani arkadaşlar bu PUBG Mobile'daki aslında PUBG Mobile'de silahlar çok sekiyor gerçekten ama bu oyunda öyle bir durum pardon, PUBG Mobile'de az sekerken burada silahlar hani PC PUBG'dekine yakın sekiyor diyebilirim işin açıkçası. Tamam, bu çanta full diyor. Çanta almamız lazım değil mi? Şuradan bir çanta alalım. Bakın burada seviye 4 çanta var. Seviye 4 çantayı aldım. Seviye 4 yelek var, aldım. Seviye 4 kask var. Burada seviye 3'ten yukarı şeyler de var arkadaşlar. Şimdi çantamızdan şunu atalım. Şunu atalım. Tamam, böyle dursun arkadaşlar. Tamam, okey. Şimdi AVM 15x diyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz 15x'i? Of be. Tabi bunda eğilme şeyleri de var. Hani sağa sola eğilme olayları da var. Ya bu çok güzel arkadaşlar. Bilenler zaten benim eski videolarımı izlesinler. Alta linkini koyacağım. Hani Battle Royale kısmı nasılmış onu izleyebilirler ama şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir saniye. Ayarlara gireceğim. Bir dakika, ne yaptım? Yanlış yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi ayarlara gireceğim. Buradan Basic'ten eğilme. Bu ne oluyordu burada? Eğilme Frink mi? Frink burada ADS dürbün yok. Burada herhalde şey tuşlar nerede acaba? Peek miydi? Bu muydu? Peek de herhalde. Tamam. Buydu herhalde arkadaşlar. Bir bakalım. Eğilme. Ha tamam, bak şu. Şu olay arkadaşlar. Benim dedim ama burada kafayı çok fazla yana eğiyorsun be kardeş ya. <laughs> Abi 15x var. 15x'in avantajını ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Yani burada render etme sorunu olmuyor. Bu arada şöyle bir olay da var bunun arkadaşlar. Göstereceğim. Gösteremedim. Yüksekten atlayınca. Bakın arkadaşlar şuradan atış alanından, pardon, eğitim alanından bayağı uzaklaşıyorum. Bakın şimdi 15x uzaklaş abi. Daha da uzaklaşalım. Bu arada burada şöyle bir araçlar kısmı var. Buna binebiliyorsunuz. Çok acayip domuza biniyorsunuz. Bu da bir araç aslında. Tamam, inelim.
Şimdi ben burada 15x'i göstermeye çalışacağım. Bakalım 15x ile buradan görüyor muyuz? Çok net görüyoruz arkadaşlar. Yani böyle render etmeme gibi bir sorunları yok bunun. Hatta biraz daha gidiyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar gidersem gideyim o mesafeyi render edecek. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani o mesafeyi render ediyor. İşte böyle. Ne kadar uzaklaşırsam, aslında oraya çok uzaklaştık. 15x burada çok işe yarıyor. Tabii ki 15x'i şeye de çekebiliyoruz arkadaşlar. 6x'e çekebiliyoruz. Mesela 15x'i şuradan 6x'e çekebiliyoruz. 15, 6, 15, 6. Bu şekilde ve buraya konum atabiliyoruz.
Marking target location.
Evet, location, yani oraya konum attık. PUBG Mobile'de de böyle bir şey vardı biliyorsunuz. Mesela yüksekten atladınız. Böyle arkadaşlar ölmüyorsunuz bu oyunda yüksekten atladığınızda. Çünkü niye? Söyleyeceğim. Yüksek bir yerden atladığınızda böyle şey açıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir ne denir ona, motorlu bir planör tarzı bir şey açıyor. Tabii ki çok değişik şeyleri var. Göstermeye çalışacağım ama arkadaşlar yani keşke Battle Royale modunda oyun bulabilseydi. Onu da deneriz ya. Dur bakayım size birkaç tane bir şey daha göstereyim. Çok uzatmak istemiyorum. Hani indirip bir an önce sizler de oynayın diye. Bu arada ping sorunu olmayacaktır muhtemelen. Burada değişik değişik bombalar var arkadaşlar. Ben bu bombalardan biraz şöyle üstüme alıyorum işin açıkçası. Sis bombasını, ben buradaki sis bombasını çok seviyorum. Hani renkli olan sis bombası. Bir de normal bomba var. Şurada çok büyük bir bomba var. Onu da alalım. Şimdi gösterelim tek tek arkadaşlar. Mesela şimdi şuradan attık. Ne oldu? Mesela böyle bir molotof tarzı bir bombaymış bu arkadaşlar. Bu neymiş? Atalım. O neydi lan? Ha, eğlence topu. Bu şey, bu müzik topu arkadaşlar. Bunu attığınızda mesela adam oynuyor. Mesela bunu bir adama attınız. Adam hareketsiz kalıyor. Böyle oynamaya başlıyor. Fortnite'da da vardı böyle bir şey yanılmıyorsam. Normal büyük bomba. Çok büyük alana tesir ediyor herhalde o bomba. Patlamadı. Patladı. Görmüş olduğunuz gibi. Siz bu portal arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz üzere buradan geçip öbür tarafından çıkıyorsunuz falan. Bu normal sis bombası. Bu normal sis bombası. Bir de bunun kalplisi var. Kalplisini çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Onu sizlere göstereceğim şimdi. Tabi bu arada silahı elinizden bıraktığınızda hızlı koşuyor. Onu da söylemem gerekir.
Şurada sis, kalpli sis bombası vardı. Şunu bir alalım. Bu çok hoşuma gidiyor işin açıkçası arkadaşlar. Mesela atalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Sis, bu da sis bombası. Ama bu kalp çıkarıyor. Bunu kalp çıkarttığı için böyle sislerin arasında saklanabiliyorsunuz mesela ani bir durumda ya da yere yatabiliyorsunuz. Sizi görmüyorlar arkadaşlar. Bu böyle bir sis bombası. Ben bunu çok seviyorum. Kalpli. Çok güzel değil mi ya? Ne güzel çıkıyor bak. Abi çok güzel ya. Ben niyeyse bunu çok seviyorum arkadaşlar gerçekten. Bu arada işaret attık. İşaret hala orada kaldı. Onu geri kaldırmanın yolu var mı acaba?
Marking target location.
Ha, varmış. İkinci kere basınca kaldırabiliyormuşuz. Tamam. Şimdi 15x nereyi yakınlaştırır? Aa, bayağı yakınlaştırıyor ya. Yani 15x'i kullandığınızda süper. M416'yı göstermeye çalışacaktım sizlere. Öncelikle bakalım. Böyle. Tabii ki bunu PUBG mi? Oho! Gatling gun. Minigun var lan orada. Şimdi şuradan bir şey scope'u alalım arkadaşlar. Şöyle yakın scope alalım. Ha, tamam. Şimdi şurada yardılan baba. Evet, sekme olaylarını görüyorsunuz. Gayet PUBG Mobile'de bile bundan daha az sekiyor yemin ederim. Hani bununla tutturmanız çok biraz arkadaşlar gerçekten iyi ayar yapmanız veya iyi atış yapmanız lazım. Gerçekten olağanüstü sekiyor. Şimdi 6x var mı burada? 6x, 6x, şu ne? 3x scope. 6x bulursam arkadaşlar 3x, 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 6x'de sizlere şeyi göstermeye çalışacağım işin açıkçası. 3x'e çekiliyor mu? Burada 6x yok mu abi? Hep 3x'ler var. Şuraya bir bakayım 6x var mı diye. Bu arada mermisi bitti. Şimdi toplayalım. Şimdi 6x var mı? Var 6x. Şimdi 6x'i tabii ki buna takabiliyor muyuz? Öncelikle 15x, 8x. 8x'i takabiliyor muyuz? Takamıyoruz. 6x'i takabiliyor muyuz? Takabiliyoruz. Tamam. Red dot sight, discard. Tamam. Şimdi bir dakika, ne oldu lan? 6x'i takamadım mı? Oğlum 6x'i taksana. Heh, tamam. Şimdi 6x'i açalım. 6x'i 3x'e çekebiliyoruz. Çektikten sonra gayet iyi. Çok sıkıntılı görünmüyor ama dur bakalım.
Gene de sekme var. Evet. Gene de. Biraz kontrolde zorlanıyorum işin açıkçası. Tamam. Her neyse arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar diyelim. Aslında söyleyeceklerim bu kadar derken hani oyunu nasıl kurduğumu anlatmaya çalışacağım size. O yüzden oyundan bir çıkmam lazım arkadaşlar. O yüzden mesela oyunu kapatıyorum. Sosis PUBG. Şimdi ben bunu nasıl kurduğumu söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle Turbo VPN indirdim. İndirme linkini açıklamalara koyarım, merak etmeyin. Turbo VPN'e geldim arkadaşlar. Öncelikle hatta Turbo VPN'e gelmeden önce şunu yapın. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye şunu bir kapatayım. Turbo VPN'e gelmeden önce ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Ayarlara girin. Ayarlardan buradan hesaplar kısmına girin. Hesaplar kısmına girdikten sonra Google'sa Google hesaplarınıza gelin. Buradan hesabınızı kaldırın. Benim mesela buradaki hesabımı görüyorsunuz. Buna şuradan hesabı kaldır seçeneği var. Hesabınızı buradan komple kaldırın. Hesabınızı kaldırdıktan sonra arkadaşlar şeye girin. Geri gidelim. Ayarlar ana sayfası. Buradan uygulamalara girin. Uygulamalar yazıyor. Uygulamalara girin. Uygulamalardan Google Play Store'a gelin. Buradan Google Play Store depolama kısmına gelin. Depolama kısmından ön belleği temizle, verileri temizle deyin. Tamam deyin. Hesabınızı kaldırdıktan sonra Google Play Store ile ilgili şeyleri de kaldırmanız, yani temizlemeniz gerek arkadaşlar. Verileri temizlemeniz gerek. Şimdi bunu da temizledikten sonra ne yapacaksınız arkadaşlar? Hemen Turbo VPN'e giriyorsunuz. Bir saniye şöyle yapayım, tekrar tam ekran yapayım. Turbo VPN'e giriyorsunuz. Turbo VPN'de Endonezya sunucusunu seçeceksiniz. Tabii ki bu modlu Turbo VPN olduğu için arkadaşlar ücretsiz bağlanıyoruz sunuculara. Ama oyunu indirdikten sonra Google Play Store'da mesela tekrar VPN'e ihtiyaç duymuyorsunuz. Onu da belirtmem gerekir arkadaşlar. Şimdi burada sunucuların yeniden yüklenmesini bekleyelim. Yüklenmezse refresh now yapın. Yani yeniden tazeleyin. Tazeledikten sonra sunucular gelecektir muhtemelen. Şu an sunucular bir gelsin, yüklensin. Kaç dakika oldu? 14-15 dakika. Evet, sunucular geldi arkadaşlar. Buradan sunucular geldikten sonra Endonezya'yı bulacaksınız. Endonezya nerede? İnşallah geçmemişimdir. Evet, Endonezya arkadaşlar. Bunu seçiyorsunuz, bağlanıyorsunuz. Bu connecting oluyor. Kendi kendine bağlanacak şimdi. Bağlandı. Bunu yaptıktan sonra, bağlandıktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken şu. Hemen Google Play Store'a giriyorsunuz.
Pardon, Google Play Store'a girmeyin. Pardon. Önce ayarlara girin, hesap ekleyin. Hesap oluşturacaksınız. Burada nerede hesaplar? Benim şeyden görebilirsiniz. Belki kameramdan görebilir misiniz? Görürsünüz. Hesaplar kısmına tıklayın. Buradan hesap ekle deyin. Yeni hesap oluşturacaksınız arkadaşlar. VPN ile bağlıyken bu yeni hesabı oluşturmanız gerek. VPN bağlı değilse yeni hesap oluşturursanız arkadaşlar sizi Türkiye'de kabul eder ve bulamayabilirsiniz. Mesela buradan bilgiler kontrol ediliyor diyor. Buradan hesabınızı oluşturacaksınız. Telefon numarasını doğrulama için şart koşuyor. Orada Türkiye numarası seçebilirsiniz. Onda sıkıntı yok arkadaşlar. Buradan yeni hesap oluşturduktan sonra Google Play Store'a girin. Sosis PUBG'nin tabii ki İngilizce ismi bu videonun başlığında belki bulursunuz veya açıklamalarında. Sosis PUBG olarak arattığınızda bulacaksınız arkadaşlar. O kadarını söyleyeyim sizlere. Şu anda herhalde bu bağlantı ile ilgili sıkıntı var ama Turbo VPN sizde çalışmazsa veya bağlantı sorunları verirse Endonezya ile ilgili başka VPN varsa onlar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. VPN'e gerek duymuyor. VPN'i kapatayım hatta sizlere arkadaşlar. Bir saniye. VPN'i bir kapatalım. Bu nereye gitti? Turbo VPN kapat. Disconnect. Yani VPN'i kapattıktan sonra Sosis PUBG, bakın ismi de burada Sausage Man. Bunu Google Play Store'da yazacaksınız. Türkiye'de yok. Endonezya'dan indirdim ben arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ama APK'sını bulursam sizlere hiç böyle VPN'e Google Play Store hesabınızı değiştirmenize gerek kalmayacak. Ha, unutmadan arkadaşlar. Burada şöyle bir sorun var. Sadece TapTap hesabıyla giriş yapmanızı istiyor bu arada. Sosis PUBG oyununa girmek istediğinizde sadece TapTap hesabınızı kullanacaksınız. Nasıl mesela Clear Cache diyelim. Buradan çıkış yapalım. Mesela hesabımızdan çıkış yapalım. Settings. Çıkış nereden yapılıyor? Language'de var mı oğlum? Endonezya var, İngilizce var. Evet. Evet. Account, hesap. TapTap hesabı. Bu arada TapTap hesabınızı arkadaşlar Facebook'la da oluşturabilirsiniz. Google Play Store'la da oluşturabilirsiniz. Yani bu zor değil. TapTap, bir saniye, ben buradan çıkış yapamadım. Neden? Nasıl yapılacağım? Restore default, upload config, download config, language. Çıkış nerede? Account.
Bilmiyorum ama herhalde account, şurayı bir kapatalım. Bilmiyorum, çıkış yapamadım işin açıkçası arkadaşlar. Ama TapTap hesabı istiyor. Onu söyleyeyim. TapTap hesabını bilmeyenler varsa nedir diye. Zaten oyuna girdiğinizde ilk karşınıza giriş yapmanız için TapTap hesabıyla giriş yapın diye. TapTap hesabı arkadaşlar illa mail adresinizle oluşturmanıza gerek yok. Facebook veya Google hesabınız zaten varsa onunla da orada seçeneği var. İşte Google'la bağlan, Facebook'la bağlan diye seçenekleri var. Nasıl PUBG Mobile'da Facebook'la giriş yap veya Google'la giriş yap diyor. Orada da TapTap hesabınızı o şekilde oluşturduktan sonra giriş yapabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, çok da fazla uzatmayalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.